Andız otu nedir arkadaşlar? Bugün de andız otu topluyoruz. Andız otu Temmuz ve Ağustos aylarında toplanan yapışkan bir otumuz. Bu otu Lütfü Acet dedemiz aşağı yukarı 36-40 sene önce kendisi gırtlak kanseri olup bulduğu bir ot. Lütfü Acet dede ile birçok yıl yardıma gittik. Onunla beraber çalıştık. Onun tecrübesinden faydalandık. Lütfü Acet dedemiz artık 86 yaşına girdiği için yaş dolayısıyla yapmayacağını söyledi artık. Kesinlikle bana insanları yönlendirmeyin ve artık ben bu işi yapamıyorum dedi. O yüzden Lütfü amcayı hoş gördük ve Allah razı olsun dedik bugüne kadar yaptığı hizmetler için. Artık bu otu biz şirketimizde kendimize topluyoruz ve şirketimizde gölgede kurutuyoruz ve paketleyip isteyen herkese kargoyla yolluyoruz. Tabi Seyit Ahmet Andız Otu olarak veyahut da Lütfü Acet Andız Otu olarak bu otu isteyen herkese yolluyoruz.